Ey yerin göğün sahibi! Ey kalplerin sahibi! Ey bugünün ve yarının sahibi! Ey her şeyi gören! Ey her şeyi duyan! Ey her şeyi bilen! Ey her şeye şahit olan! Ey şehit! Ey yoluna ram olduğum Allah! Senin bir ve tek olduğuna şahitlik ederim Allah'ım. Kulun ve Resulün Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin son peygamber olduğuna şahitlik ederim. İndirdiğin kitaba bütün varlığımla şahitlik ederim Rabbim. İndirdiğin Kur'an'ın hürmetine, dinini yalnız sana hasrederek yaşayanlardan eyle bizi. Bizi Yüce Kur'an'ın hadimi yap Rabbim. Okuduğumuz Kur'an şahit olsun en dar günümüzde bize. En dar günümüzde sen şahit ol bize Rabbim. Sen ki kalbimizden geçeni de bilen, sen ki fısıltılarımızı bile duyansın. Kalbimizi senden özge her şeye kapat Rabbim ve aç kalbimizi sana. Aç kalbimizi Rabbim Kur'an'a. Kalbimizi aç Resulullah'a. Resulullah'ın merhametiyle, Resulullah'ın şefkatiyle, Resulullah'ın imanıyla dolsun kalbimiz. Ve meleklerin şahit olsun buna. Gecenin bittiği, gündüzün başladığı yerde birleşip şahitlik yapan meleklerini boş gönderme hanemizden hiçbir sabah. Her sabah şahit olsun meleklerin namazımıza. Şahit olsun meleklerin her an duamıza. Duamıza amin desin meleklerin. Seni görüyormuş gibi ibadet etmemizi nasip et bize Rabbim. Ki biz seni göremesek de sen her an görensin bizi. Bütün gizlilikleri, incelikleri, sırları bilen yalnız sensin. Şahit olduğun günahlarımızı affet Rabbim şehit adınla. Sen her şeye şahitsin Rabbim. Ve ne çok günahımız var bizim. Rabbim, şimdi ağlamak vaktidir. Kalbimizi yıkamak vaktidir şimdi. Büyük küçük demeden, bütün yaptıklarımızın okunacağı o gün gelmeden tevbe etmemizi nasip et sana. Bağışla bizi şehit adınla.
Gökte ay ve güneş durdukça, yıldızlar durdukça gökte, kalbimiz senin zikrinle şad olsun Allah'ım. Ve sen şahit ol zikrimize şehit adınla. Ey yüce yaratıcı, ey nefsimin fısıldadıklarını bile bilen, ey şah damarımdan daha yakın bana, ey bana benden daha yakın, ey şehit, ey Allah! Sen ki her şeyin sahibisin, sen ki her şeyi gören ve gözetensin, sen ki yegane koruyucumsun benim Rabbim, sen ki benim yegane koruyucumsun Rabbim. Dualarım şahidim olsun dergahında. Sen kabul et dualarımı Rabbim. Günahlarımı bağışla. Beni ateşin azabından koru. Vicdanımdan akseden sesin susmasın son nefesime kadar. Şah damarımdan daha yakın olan adının hadimi yap beni. Beni senin pürüpak dininin hadimi yap. Herkesin tek tek hesaba çekileceği o gün, büyük küçük demeden yaptıklarımızın sayılıp döküleceği o gün, Rabbim ne olur aleyhimde şahitlik yapmasın ellerim, dilim aleyhimde şahitlik yapmasın, gözlerim şahitlik yapmasın aleyhimde. Elimi, dilimi, gözümü haramdan muhafaza eyle Rabbim. Merhamet kalemiyle defterleri tutan meleklerin aleyhimde şahitlik yapmasınlar ne olur. İman ettiğim şehit adının hürmetine, az amelime çok sevaplar veren güzel adının hürmetine, beni hesap gününde yalnız, hesap gününde